Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Ee, ben Deniz Işıl Araz, yine sizlerle birlikte sabah analizini e, yapacağız şimdi arkadaşlar. Ee, birkaç tane e, önemli unsur var aslına bakarsanız önden söylemek istediğim. Bunlardan bir tanesi dün Katar tarafından gelen bir açıklamayla dört gün sürecek olan ateşkesten bahsettiler biliyorsunuz. E, piyasada normalde bu tarz hani e, ateşkes durumunun altın tarafında aşağı yönlü bir senaryo oluşturması gerekiyordu ama beklentiyi çok fazla karşılamadı. E, ufak ufak aşağı doğru hareketler gelse de gün içerisinde sizlerden ricam çok fazla hani full marj ya da vazgeçmeyecek şekilde altında satış tarafında kalmamanız yönünde. E, çünkü tamam dört günlük bir e, burada bir ateşkes söz konusu ama pazartesi günü ateşkesin bitmesiyle İsrail tarafının ne yapacağını kestirmek bir hayli zor, sizin de tahmin edebileceğiniz üzere. E, bu ateşkesi fiyatlamayıp e, sizler bizler satışa geçtikten sonra bir bomba ya da e, ciddi bir saldırıyla birlikte e, ne olabilir? Altında iki bin otuzlar e, görülebilir biliyorsunuz. E, ondan dolayı e, sizlerden ricam Eee, evet, haber güzel bir haber, ateşkes olması en azından biraz da olsa insanları rahatlatacaktır. Eee, ama eee, çok da piyasada bunun etkisinin olabileceğini e, olmayabilir, öyle söyleyeyim. Neden? Şükran Günü var zaten, zaten A B D kapalı biliyorsunuz. Ee, ekonomik takvime baktığımızda da arkadaşlar Euro bölgesinden, e, Almanya'dan daha doğrusu gayri safi yurt içi hasıla yani büyüme verisi açıklandı. Beklentiden daha düşük bir büyüme geldi üçüncü çeyreklikte. E, e, baktığımızda ama pardon yıllık bazda e, beklentiden daha az, aylık bazda da bir önceki ayla aynı büyüme olduğunu görüyoruz. E, normalde Euro bölgesinde gelen açıklamalar evet e, DAX tarafını çok ciddi etkiliyor ama e, sadece Almanya olduğunda bu biraz daha e, yetersiz kalabiliyor arkadaşlar. O yüzden çok da fazla bir fiyatlama göremeyebiliriz. Onun haricinde e, bazı merkez bankalarından gelecek olan konuşmalar var. Bunlardan en önemlisi on ikide A B D, A B M Başkanı Lagarde'ın yani Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın e, yapacağı konuşma. Bunu takip edeceğiz on ikide.
E, onun haricinde Kanada tarafında işlem yapan yatırımcılar ve petrol tarafında aslında işlem yapan yatırımcılarımız da varsa çeyrek perakende satışlar, e, ve perakende satışlar olarak iki verimiz var. Bunları takip edebilirsiniz. E, Kanada tarafı petrolden etkileniyor çünkü. Petrol de Kanada tarafından etkileniliyor. Etkileniyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ee, onun haricinde hizmet satın alma müdürleri endeksi, e, verimiz var. E, saat on yedi kırk beşte A B D tarafından P M I verimiz ellinin üzerinde geldiği takdirde zaten, e, piyasa bunu olumlu algılıyor diye daha önce söylemiştim sizlere. Hmm, bakalım. Onlar da S P Global Bileşik Satın Alma Müdürleri Endeksi var. E, bunu da takip edebilirsiniz. Ne demiştik? S P beş yüz içinde, e, piyasanın lokomotifidir demiştik. Bu veri S P beş yüzü dolaylı olarak da, e, diğer tüm endeksleri, e, etkili, etkilemiş olacak arkadaşlar. Onun haricinde buraya geldiğimde araçlar kısmına F E D faiz görüntüleme aracı. Arada buna da bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, piyasanın yüzde kaçının ne fiyatladığını, yani faiz olarak ne beklediğini piyasada daha net görebiliyorsunuz. sıfır yirmi beş, yani sabit tutmasını yüzde doksan beş fiyatlıyor piyasa şu an. yüzde doksan beşlik bir kısmı sabit faiz fiyatlıyor. E, dört nokta yedilikte yüzde dört nokta yedilikte yirmi beş baz puan bir, e, faiz artışı, sıfır yirmi beş baz puan da faiz artışı, e, bekliyor arkadaşlar. E, bu da önümüzdeki ayın on üçünde açıklanacak zaten. Yani şu an baktığımızda, e, investing beklentisinden ziyade piyasadaki yatırımcı, e, ne bekliyor, buna bakmak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi buradan geliyorsunuz, araçlar kısmından, e, F E D faiz görüntüleme aracına, e, tıklıyoruz ve, e, ona göre de hemen zaten biliyorsunuz belli oluyor. Meta tarafına geçelim. Meta tarafına dolar endeksiyle başlamak istiyorum. Ne demiştik dolar endeksinde? yüz üç yetmiş beş önemli seviyemizdi. Bu seviye altında kaldıkça dolar endeksi zaten aşağı yönlü beklentimiz, e, sürüyor arkadaşlar. İlk etapta yüz üç, sonrasında da yüz iki elliye kadar bir geri çekilme olabilir. Eğer ki yüz üç yetmiş dördün üzerinde bir kalıcı hareketlilik sağlamazsa. Sağlarsa da tekrardan yüz dört ellilere kadar yükselir. Şimdi bu iki senaryo ile birlikte diğer ürünlerde ne gibi, e, durumlar gözlemleriz? E, onlara kısaca zaten, e, bakmak istiyorum. Şimdi dolar endeksinin tekrardan yüz üçe gitmesi ve, e, yüz ikilere kadar geri çekilmesi durumunda sterlin dolar ana hedefimiz olan bir yirmi altıyı çok rahat bir şekilde görür. Hatta bir yirmi altı ellilere kadar, e, güzel bir sıçrayış yapar. Ama düzeltme hareketi, yani yukarı yönlü düzeltme hareketi gerçekleştirirse dolar endeksi yüz dört ellilere kadar, sterlin dolarda da arkadaşlar, e, bu çizdiğimiz kanalın alt bandı, yani bir yirmi dört on, bir yirmi dört kırk bölgesine kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz.
E, dürüst olmak gerekirse benim beklentim biraz daha aşağı yönlü düzeltme hareketi yapması. E, tam tersi durumda ne demiştik? E, bir yirmi altı, bir yirmi altı elliler, e, gözlemleyebiliriz. Euro dolar tarafına geliyorum. Euro dolarda da arkadaşlar dolar endeksi eğer yüz dörtlere kadar tekrar bir düzeltme hareketi yaparsa, e, bir sıfır yedi seksen, bir sıfır yedi doksan bandına kadar, e, bir geri çekilme görebiliriz Euro dolar bölgesinde. E, burada da şu anda dört saatlikteyim. Şöyle bir saatliği alıp kısaca yakınlaştırayım. Şimdi omuz baş omuz dediğimiz formasyon burada aslında, eee, şu anlık kırılım gelmediği için bir şey söyleyemem ama, e, oluşum olarak doğru bir oluşum. Geldik, omuz yaptık. Burada boyun çizgim. Başı yaptım, boyun çizgim burası. Zaten tobo değil de obo olduğu için bu boyun çizgisinin yukarı yönlü olması formasyon için herhangi bir sıkıntı yaratmıyordu. E, sonrasında diğer omzumu yapıp yaklaşık yani bir sıfır sekiz yetmişlere kadar geri çekilip bu bölgede de kırılım gerçekleştirirsek arkadaşlar bu formasyonun hedefi boyun çizgim oluyordu zaten. Hemen şuradan çizelim boyun çizgimizin uzunluğunu. Bu bölgeden gelirse kırılımımızda şunu da aşağı doğru çekersem bir sıfır yedi kırk, e, beklenebilir. E, benim de beklentim ortalama ne demiştik? Şu bölgelere kadar bir zaten, e, geri çekilme olabileceği yönünde. E, ama öncesinde dediğim gibi kırılım gelmesi gerekiyor. Euro dolar bölgesinde ve dolar endeksinde ne yapacağını kestirmek lazım. Bugün olmayabilir. A B D kapalı ama, e, çalıştığı takdirde çalışmasını sürdürür zaten. Şimdi buradan şu şekilde çektiğimizde ben altında artık çok fazla savaş, e, eğer ki sakinliğini korur ya da ateşkes devam ederse aşağı yönlü bekliyorum. Tamamen aslında, e, savaşla alakalı, bir de tabii ki de tahvillerimizle alakalı. E, şimdi nedir? E, yirmi yıllık tahvillerimiz neydi? Bir önceki aydan daha düşük açıklanmıştı. Düşük açıklanması da altında yukarı yönlü hareketlilikleri zaten sebep olmalıydı. Ne yaptık? iki bin sekize kadar bir yükseliş gerçekleştirdik. Şu anda da bin dokuz yüz doksan üç bölgesinde. iki bin burada önemli bölgemiz arkadaşlar. iki bin üzerine atamazsak, şöyle iki binimiz nerede? iki binimiz burada zaten. iki bin üzerine atamazsak bin dokuz yüz seksene kadar geri çekilme görebiliriz gün içerisinde altın tarafından, daha doğrusu birkaç gün içerisinde. Eğer iki bin üzerine atar da kalıcılık sağlarsak iki bin yirmi üç arkadaşlar direkt, e, yıl sonu gelmeden yıl, yılımızı tekrar bir test etmiş oluruz. Altında da şu anda A B D'nin kapalı olmasından kaynaklı yatay bir seyir hakim. E, birazcık A B D ile aslına bakarsanız işimiz.
Ee, şimdi baktığımızda petrol tarafına, petrolde de arkadaşlar yine karar aşamasındayız aslına bakarsanız. Şimdi burada şöyle çizmem gerekirse şu bölgenin, Brent petrolden bahsediyorum. seksen iki, seksen üç diyelim. seksen üçün üzerine atabilirse artık seksen altı, e, sonrasında doksan bir çok kolay gelebilecek hedeflerimiz. Ana beklentimiz yükseliş yönündeydi zaten biliyorsunuz. Ama düşüşlerde, çünkü kanalı kıramazsak düşüşümüzün devamı gelebilir biliyorsunuz. E, bu düşüşlerde nereleri hedefleyebiliriz? Onları konuşmak gerekirse de e, yetmiş altı yetmiş yedi bölgesi, yetmiş altı doksanla yetmiş yedi bölgesi önemli. Eğer seksen üçü kıramazsak yukarı yönlü tekrardan aşağı doğru, öncesinde seksen altmış, e, sonrasında da neresi demiştik arkadaşlar? E, yetmiş yedi bölgesi takip edebileceğimiz seviyeler arasında. V T I tarafına geçtik. V T I'de de arkadaşlar yine benzer bir görünüm hakim, zaten söylemiştik. E, V T I'da da neresi bakalım? Burada birazcık daha farklı bir görünüm hakim olmuş. V T I'de de baktığımızda yetmiş dört kırk diyelim arkadaşlar. yetmiş dört kırk üzerinde kalıcı olursak, e, yetmiş dokuz kırk bekleyebiliriz. Eğer bu bölge altında kalırsa da ilk etapta yetmiş bir yirmi, sonrasında da yetmiş yirmi bekleyebileceğimiz, e, seviyelerden bazıları. E, endeksler tarafına geçmeden önce başka ürünlerde sorunuz varsa lütfen, e, çekinmeden s-, yazın. E, onları da yorumlayalım. Çünkü endekslerden sonra biliyorsunuz yayını, e, sonlandırıyorum. Evet, şimdi DAX tarafına geçtik. DAX'ta da on altı bin önemli seviyemiz arkadaşlar. on altı binin üstünde kaldığı takdirde, e, direkt olarak, e, açıkçası benim beklentim, e, on altı bin yüz yirmi. E, bu bölgeye kadar yüz yirmi puanlık bir yükseliş yaşatır bize. E, bu bölge altında kalırsa da on altı bini kıramazsa da tekrardan on beş bin sekiz yüz, ardından da on beş bin beş yüz otuz bölgesi, e, bekleyebileceğimiz seviyeler arasında. Nasdaq tarafına geçiyoruz. Nasdaq'ta da yine benzer bir görünüm hakim. Burada ama seviyemiz biraz daha farklı. on beş bin dokuz yüz altmış arkadaşlar buradaki önemli seviyemiz. on beş bin dokuz yüz altmışın, e, üzerinde kalmaya devam ettiği takdirde, e, ilk etapta on altı bin iki yüz, e, Nasdaq için beklediğim seviye. E, ama varsayalım ki on altı, e, on beş bin dokuz yüz altmış altında kaldık. E, bir fiyatlama gördük. E, bu sefer de on beş bin yedi yüz kırk, on beş bin beş yüz kırk olmak üzere iki tane beklentim var. E, kar alarak iki seviyeyi de bekleyebilirim. E, açacağım satış pozisyonlarında. Ama dediğim gibi on beş bin dokuz yüz altmış kırılımını beklemenizi, e, önemli rica ediyorum.
Natürel gaz tarafına geldim arkadaşlar. Natürel gazda da eğer ki e, iki sekseni kıramazsa yönünü tekrar yukarı çevirecektir. E, nereye kadar çevirecektir? iki doksan üçe kadar minimum bir yükseliş gözlemleriz. Ama dediğim gibi iki sekseni kırmaması gerekiyor. iki sekseni kırdığında çünkü iki altmış dokuz aşağıda da bekleyebileceğimiz e, seviye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, açıkçası ne demiştik? W T I ve e, petrol ve doğalgaz birbirinin ikamesi demiştik. Petrolde de şu anda e, grafikte biraz önce gördüğümüz gibi karar aşamasında. E, orada bir karar gelmeden doğalgaz tarafında işlem almanızı çok tavsiye etmiyorum. Düşen trendin önce bir kırılması gerekiyor ki doğalgazda alış tarafında işlemler daha sık gerçekleştirelim. Daha diplerden almadıysak. Ee, onun harici dediğim gibi iki seksen referansınız olsun. iki seksen üzerinde iki doksan dört, e, altında da iki altmış dokuz bekleyebileceğiniz seviye olarak e, karşımıza çıkıyor dediğim gibi. E, kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gün içerisinde de sorunuz olursa çekinmeden e, bana, danışman arkadaşlarıma yazabilirsiniz. E, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum.